Yılın ikinci kabine toplantısı yirmi üç Ocak Pazartesi günü gerçekleşti. Kabine toplantısının ardından kamera karşısına geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan gündeme dair birçok konuya değindi. Bunların arasında ehliyet affı, trafik ceza puanları da vardı. Bu kapsamda sürücüler, ehliyet affı gelip gelmediğini araştırmaya başladı. İşte ehliyet affı ve trafik ceza puanlarında son durum. Ehliyet affında yaşanan son dakika gelişmeleri, sürücüler tarafından yakından takip ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısının ardından önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ehliyet affı ve ceza puanlarına da değindi. Ehliyetine el konan ve trafik ceza puanı bulunan vatandaşlar ehliyet affındaki son durumu araştırmaya başladı. Peki, ehliyet affı çıktı mı? Ehliyet affı ne zaman çıkacak, trafik ceza puanı silindi mi? İşte detaylar. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamada, trafik ceza puanlarıyla ilgili bir müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ülkemizin karayolu altyapısı, bölünmüş yollar, köprüler ve tünellerle hızlı, konforlu güvenli yolculuğa uygun hale getirdik. Ölümlü trafik kazalarında neredeyse yarı yarıya azalma sağladık. Bireysel ve ticari karayolu kullanımındaki artış, kural ihlalleri sebebiyle sürücülerimizin ceza puanında ciddi yükselmelere sebebiyet verdi. Yapacağımız düzenlemeyle sürücülerimizin alkol, uyuşturucu, ölümlü ve yaralanmalı gaza, drift ve aday sürücülük halleri dışındaki ihlallerinden kaynaklanan ceza puanlarını siliyoruz diye söyledi. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için abone olabilirsiniz.